Harika. Ne kadar tatlı var ve çok çeşit. Tamam. Bu şimdi sakız. Şeker. Harika. Çok güzel. Oy. Şeker. Ay ay ay. Ups. Peki neden bir pasta yiyebildiğin zaman şeker yiyorsun? O bana mı? Tabii ki şekerim, ye ye. Teşekkürler. Bu hayatımın en iyi dersi. Evet, hayatımın en iyi rüyası. Ups, gerçek bir ders zamanı. Sınıf girişinde yoklama. Öğretmen yiyecek buluyor ve alıyor onu. Berbat. Oh. Ne var orada? Hiçbir şey. Cips. Ve sen buna hiçbir şey mi diyorsun? Atıyoruz. Sınıfa git. Sonraki buraya gel. Ops, ne yapsam? Daha hızlı, daha hızlı. Kahvaltı da yapamadım. Buldum. Çikolatalı alalım. Poşetini çıkarıyoruz. Ve yavaşça cüzdana koyalım. Skittles çöpe. İçeriye git. Emma, ne var sende? Hiçbir şey. Cüzdan, tamam. Ders kitapları, defterler. Aferin Emma. Git içeri. Peki derse başlayalım. Üçüncü ders, yemek zamanı. Alice'in bir şeyleri var. Yani vardı. Ne yapsak? Alice, birini alabilirsin. Yeni birer bir telefon kılıfım var. İşte, çok güzel. Bir çikolata resmine ve şeffaf bir telefon kılıfına ihtiyacımız var. Bu şekilde kesiyoruz. Şimdi gerçek çikolatayı al. Minik minik kesin. Gıda yapıştırıcı yakıyoruz. Ve çikolatayı yapıştırıyoruz.
Ne kadar harika bir fikir. Al. Leziz. Lili, ben de alabilir miyim? Evet, tabii al. Harika. Teşekkürler. Sonucunu kendim yiyeyim. Mükemmel kılıf. Evet. Ders ne kadar sıkıcı olursa o kadar çok yemek istersiniz. Emmy ve Ted zaten açlıktan mideleri kazandı. Mike'ın da. Ben bir şeker yesem mi? Ted. Kalk. Peki burada ne var? Hiçbir şey bulamadı. Hop. Bir tane daha. Ted, ne var orada? Ne? Tamam bak. Kibrit kutuları alıyoruz. M&M'si içine koyuyoruz. Üzerine bir parça iki taraflı bant yapıyoruz. Alın çocuklar. Şeker. Evet, harika. Masaya gizlice yapıştırıyoruz. Şimdi yiyebiliriz ve hiç kimse bir şey anlamayacak. Harika, teşekkürler. Tamam, şimdi testlerinizi alın. İşte yine 2 aldım. 3 artı yaşasın. Ve en zeki öğrencim. 5 artı yaşasın. Baksana şuna. Ne kadar iyi bir öğrenciyim. Beşler için bir dosya mı? Vay be. Ukala ya. Beşler için çıldırdı. Dikkatlice. Şöyle.
Sadece bir akıllı olduğumu düşünüyor musunuz? Ama hayır. Bakın ne var burada. Vay be. Vay canına. Alabilir miyim? Ben de. Nasıl da leziz. Tabii ki hayır. Ben ukalayım ya. Gülmemeliydiniz bana. Tamam ya. B, B, B. Yine sıkıcı bir ders. Ama Mike'ın zamanı iyi geçirmek için iyi bir yolu var. Mike, neler oluyor? Neden şapka takıyorsun? Ama çok üşüyorum. Aa, donuyor musun? Tamam. Ne kadar kurnazım. Mike, ne kadar harika bir fikir. İzle. Ne? Bayağı iyi fikir. Burada neler olduğunu anlamıyorum. Sınıf çok soğuk. Evet, korkunç. Üşüyorsunuz. Ben de bir şapka giysem mi acaba? Şimdi bunları çizeceğiz. Telefon. Bir dakikaya geliyorum. Evet. Harika. Süper. Şimdi olacak. İşte böyle. Bunlar alnına. Ne kadar tatlı. Güzel. Evet, şimdi bana yapıştır. Sana çok yakışıyor. El sende. Hayır. Sen ebesin. Ah, yakalayacağım. Hayır, Andy, el sende. Tamam, tamam. Tam isabet. Sinüs x fonksiyonu. Ay, telefon. Bir dakika bekleyin.
Andy gözlük tak. Kelebeği düzelt. Annesi onu giydiriyor. Evet, ana kuzusu. Burayı düzelt. Tırnaklarını yeme. Şimdi tarak. Anne hadi ama. Benim akıllı oğlum, iyi şanslar. Hayır. Hayır. Üf. Çantan? Korkunç, ne utanç verici. Merhaba tatlım. Merhaba. Dur. Bir saniye. Ne oldu? Bu.
Yes.
Yo hayır. Burada yapmayın şunu. Başka bir yerde öpüşün. Tahtaya çıkacak. Ben. Ben yapabilir miyim? Hayır. Ben. Ben daha uzunum. Ben de yapabilirim. Andy mi Kate mi? Ne olur ne olur. Hayır hayır. Ben tahtaya çıkacağım. Hayır ben. Önce ben kaldırdım. Ben daha yukarıya. Çocuklar durun. Durun durun. Mola verin. Durun. Herkes için yeterli soru var. Peki kim cevap verecek? Ben değil. Ben de yokum. Kimi çağıralım? Anneciğim. Yokum şurada. Aa. Yani Kate? Hayır, Andy. Evet, Andy. Tahtaya doğru hemen. Sen ne gülüyorsun? Küçük prensesler ayıcıklarla çay partisi yapıyorlar. Ne kadar güzel. Çok iyi. Harika. Ayıcık neden içmiyorsun? Al al. Beyaz ayı da istiyor. Ne eğlenceli. İşte pasta geliyor. Teşekkürler. Yiyin kızlar. Leziz. Süper. Nefis. Çok acıktım. Korkunç.
Cips? Boş ya. Çikolatayı da birisiymiş. Kola bitiyor. Çok sıkıcı burası. Sayfamda yine ne var? Burada pek yapacak bir şey yok. Vay canına. Yemek. Harika. Siz ne yapıyorsunuz? O benim pizzam.
Mm. Ah.
Neden böyle izliyorlar? Aa, hayır. Hayır. Olamaz ya. Tut şunu. Nereye gidiyor? Korkunç. Kabus ya. Bugün okuldan ne getirdim? Çok akıllıyım. A aldım. 5 artı. Ben bir dahiyim. Aferin bana. Ups, eksi mi? Hayır, hayır, ne yapacağım? Buldum. Bunu düzelteceğim. İşte böyle. Kimse görmedi değil mi? Ha? Başarılarımı şuraya koyalım. Ne kadar da iyiyim. Dinozor nerede? Çok zekisin Andy. Evet, bir daha iyiyim. Aferin T-Rex. Ve şimdi ödevler. Bu koku ne ya? Anlamıyorum. O da temiz gibi.
Oh hayır. Bu koku çantadan. Ne korkunç. Dünkü sandviç. Evet, berbat görünüyor. Kokuyu almamak için saralım. Ve atalım. Vay canına, vay. 3 eksi. Bu bir başarı. Önemli bir yere asmak gerekiyor. Evet, işte böyle. Süper. Herkes ne kadar zeki olduğumu bilsin. Şimdi dinlenebilirim. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone ol, beğenmek tuşuna bas ve yorumlarda hangi sahnelerde kendini ve arkadaşlarını tanıdığını yaz.